Başımıza.
Avşada bizim mahalle part 1.
Bura.
Bak bura var ya, burayı görmeden bu mahalle olmaz. Arkadan bir adam yürüyor, onu göstermeyin. Bak bura olmadan hiçbir şey olmaz.
Bak bu benim, bu benimdir. Bak bunlar bizim taşlar.
Bak bu benim ama aslında bu burada değil.
Bak.
Artık orada. Bu taş var ya.
He.
Aslında taş değil, tuğla.
Doğru. Hadi bakalım.
Bak bu silahlar var ya, silahlar.
Benim onlar, benim.
Hepsini şöyle içine sokunca bomba yaratıyor. Tamam mı?
Tamam.
Bu küreği de şöyle senin arkanı kazıyoruz. Göbeğini kazıp kilo veriyorsun.
Aha.
Anladın?
Doğrudur. Bak. Bak bura bizim kumlu yer.
Dağ bak. Bura bizim dağ. Burayı görmeden hele hiç olmaz. Bak burada jeneratör söyleyemedim.
Hiç hiç. Bir şeyler var.
Orada bir şey var işte. Boş ver onu. Bak burada bisiklet var. Bunu görmeden duramazsın.
Bu çok iyi bisiklet.
Bak burada bisiklet var.
Bisiklet, bisiklet.
Uzaktan çıksın. Bak burada bisiklet var.
Bak bu.
Bunu görmeden olmaz.
Evet. Hadi yürü. Bak.
Bak şurada bir tane tahta var. Onu görmeden hele hiç olmaz. Bak bu taşı kaldırdığımda köpeğin boku var bak. Bunu görmeden hiç olmaz. Bak burada lavabo şeyi var. Bunu görmeden hele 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 hiç olmaz. Buna frisbee oynanır mı?
At git. Bak bura benim evimdir. Evim evim.
Senin değil. Bak bu bisikleti görmeden olmaz. Hele bu çöp kutusunun içini görmeden olmaz. Heh.
Heh.
Pembe işte.
<laughs> Ya bak bu karınca. Bu karınca mı örümcek mi göremedim ben. Ya bak bak burayı görmeden olmaz.
Bak.
Kapat gitsin.
Bak. Bak bak bak. Bak. Bu çöp kutusunu kafasına koymadan olmaz.
<laughs> Aynen aynen olmaz. Hiç olmaz. <laughs> Bak bak.
Bak buraya görmeden hiç olmaz. Burası en özel yer.
Aynen.
Buraya görmeden hiç olmaz. Bak. Bunu senin kafana koyacağım. Ya da buradan at. Aa, bir tane daha çöp kutusu. Hadi sen git arkadaş ol.
Acaba. Oha!
Üf, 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 üf.
Niye itiyorsun beni?
Nasıl durdurdum ama ya. Aha süpürge var hem de çok yakında.
Evet. Ha. Onu oradan alabilir misin?
Aldım bile ha. Bak görüyorsun değil mi?
Evet.
Bak hem de ıslak mı su? Bak, heh. Şimdi bunu buradan yetişir miyim? Heh. Bak şimdi bunun sopası çok uzun. Heh. Bak, bak yetiştim resmen bak. Bak yetişiyor. Yetişmek üzereyim. Heh, yetişemedim. Canım istemedi tamam mı? Heh.
<laughs>
Bak burayı temizlemeden olmaz.
Bak burası kaç yıldır temizlenmiyordur.
6.
Aynen öyle bir şeydir.
Bak bunun ucu ıslak ama artık kirli olacak. Bak şurada örümcek ağı kaybolmuş.
Ah.
Neyse sil burayı da. Al ye.
Bak.
Evet.
Bak buraya en kirli yerdir. Değil mi?
Ha bu süpürge de en kirli yeri temizleyendir. Bak ucuna bak.
Bak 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 bak. Abi bak bu benim terliğim.
Bak bu da benim terliğim.
Bura. O sandalet değil mi?
Bak şimdi bu terlik sayılır. Seninki de pompon.
<laughs>
Bak bu süpürgeyi şu çöp kutusuna değdirmeden olmaz. Ha. Ha, tamam mı?
Hiç olmaz.
Üstüne atacağım. Çöp kutusuna basket atabilir miyim? Ha? Ha. İyi izle bak. Sığar mı ki bu? Ha? Heh. Hiçbir şey olmadı. Heh. Hiçbir şey. Bilmem. Sopa şimdi bana yakın değil değil mi? Heh.
Bak burada yavru kedi var. Bunu görmezsen olmaz olmaz.
Bak burada yavru kedi var. Bir de annesi var. Bak bu süpürgeyi sana yolluyorum. Yersin.
Tamam.
Dur geliyor. Al oğlum çek.
Aa, oğlum çekilmiyor lan.
Oğlum çeksene lan. He? He tamam aldın değil mi?
Evet aldım aldım.
Çöp kutusuna şuradan atıyorum. Buna.
Bra.
Atamadım. Atamadım ama olsun. Bura çok güzel kokuyor. Heh. İyi tamam. Heh. Yes.
Abi vallahi kapat durdu.
Aynen kardeşim. Heh. Bakayım. Aynen kardeşim. Heh. Bu ne o zaman?
Ha.
Heh, şimdi sana vermek daha kolay olur. İyi, mutlu musun? Heh. Şimdi buradan verebilirim. Evet. Al ye. Al, ye. Al ye. Atarım bana.
Abi bak buraya merdiven. Burada Efe abi oturuyor galiba.
Orada değil. O arkadaki. Ver onu at. At bana, at bana, at bana, at bana.
Aa, bak bak duruşa bak duruşa.
Şey, kafede vardı ya önceden. Bak, az önce geçen kediydi. Tamam mı? Oldu mu?
Abi. Bak.
En kolay yolu gösteririm size. Çöp atmak için. Heh, bak böyle. Heh.
Bra.
Çok kolay oldu değil mi? Heh. Yanında o çöp.
Abi bak atamıyor. Attı. Göreyim. Çabuk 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 çabuk.
Kaleci. Dondurma.
<laughs>
Kaleci dondurma.
Şöyle bak. Bakın eğiliyor.
Şimdi en zor yolunu yapacağım. Hazır mısınız? Bak bu en zor yolu. İçim gitti içim. Bak bu en zor yolu. Şimdi buraya koyuyoruz. Sonra hiçbir şey olmuyor değil mi? Heh.
Evet.
Aslında oluyor bak. Şunu şöyle yukarı kaldıktan sonra saçları çıkıyor. Heh. Bu topu niye ayağımı kirletiyor? Canı istiyor. Bak.
Kirletti. Bak bak kira bak kira. Uzaktan çek. Video bitsin.
Arkadaşlar şimdi en önemli yeri gösteriyorum. Bizim mahallenin aşağı sokağı.
Bra.
Gelin.
Hadi hadi koş. Koş gidelim.
Bak gelin.
Bak.
Gelin. Oğlum çok gelsene. Lan gel.
Ben geliyorum oğlum.
Bak bir tane arkadaşımız gelmiş, ona hemen bakacağız. Gelin.
Bak bak hatta dün video çektik değil mi onunla?
Yani. Gel hadi.
Bak benim bileziğimi gör. Ediz yazıyor Ediz. Bak benim bileziğim bu. Görünmüyor ki. Gölge. Heh.
Bak, burada bir şey var. Burada video bitiyor.
Hadi bay bay.